Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nasıl bedava helikopter alınır? Evet, doğru duydunuz. Nasıl helikopter alınır hem de bedava. Evet arkadaşlar, buradan girdiğimizde PlayStation dörtten oynuyorsanız benim gibi yapabilirsiniz. PlayStation'larda böyle arkadaşlar, buraya geldiğinizde e, direkt kareye basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, kareye basıyorsunuz. E, ben şey şey e, yorumlara yazacağım ama yine de siz şey yapın. E, yani buradan da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, söylüyorum. bir dokuz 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 arkadaşlar iki sekiz dokuz dokuz altı altı üç üç. Arkadaşlar ben de hem bir yere yazdım hem de aklıma yazdım. Aklımdan okuduğum için böyle biraz bekliyorum. Evet arkadaşlar, buraya boş bir yere gelelim. Burası boş bir yer sayılır çünkü. Arıyoruz. Arkadaşlar neden olmadı? Arkadaşlar bir de şurada deneyelim. Tamam, deneyelim bir daha. Arkadaşlar dediğim gibi boş bir yerde oluyor. Boş bir yer olmazsa aracınız çıkmıyor. Yani helikopteriniz. Arıyorum bir daha. Abi nasıl biz? Heh, arkadaşlar evet. Çıktı. Gördüğünüz gibi. Helikopterinizi istediğiniz gibi kullanın. Hatta bakın bomba, e, nişan alma hepsi bulunmaktadır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunu gösterdim size ama bir like'ınızı bir de abonenizi alırım arkadaşlar. Bu arada e, bir sürü videomuz gelecek arkadaşlar. Yani bu videoları bence kaçırmayın. Ben size diyeyim. Yani çok güzel videolar çekiyorum arkadaşlar. İsterseniz Discord'dan da beni takip edebilirsiniz. Discord adresini yazacağım size. Abi buranın da bir gizemi var arkadaşlar ama biz orayı çözeceğiz sonra. Kanal'a falan da bakarız. Siz arkadaşlar yeter ki isteyin, ben de çekeyim arkadaşlar. Gizem videosu istiyorsanız arkadaşlar Ee, bir yanımda da misafir istiyorsanız arkadaşlar bir abonenizi bir de like'ınızı alalım arkadaşlar. Hadi bir arkadaşlar bir hadi iki yüz abone olalım bakın. Gerçekten sizlerden tek istediğim bu. Abone olun, like atın, bildirimleri açın ve arkadaşlar isterseniz arkadaşlarınızla da paylaş, paylaşabilirsiniz. Yani arkadaşlarınızla da paylaşın da merak ediyorlarsa onlar da öğrensinler. O zaman arkadaşlar videomuz burada sona eriyor. Görüşürüz. Ve bir dakika arkadaşlar. Önce bir gitmeden şu abimize bakalım bir.
Why, oh, why weren't you drowned at birth?
Arkadaşlar bakın, böyle adamlara güvenmeyin. Neden biliyor musunuz? Uy, bayağı para çıktı ha. Arkadaşlar bu arada abimiz öldü. Neyse arkadaşlar, tamam. Görüşürüz. Bay bay.